İnsanoğlu yüzyıllardır içinde bulunduğu dünya ve evrenle alakalı birçok araştırma yaptı. Bu araştırmalar sonucu birçok gizem ve gizlilik açığa kavuştu. Fakat içinde olağanüstü gizem barındıran evren hala gizemini özveriyle korumaya devam ediyor. Bu videomuzda son günlerde ortaya çıkan bir gizemi inceleyeceğiz. Amerika'nın Utah eyaletindeki çöl bölgesinde o bölgeden helikopterle seyir halindeyken pilot tarafından görülen gizemli metal blok bu eyalette ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Uzunluğu üç nokta altı metre, genişliği seksen santim olan bu metal bloğun ortaya ne şekilde geldiği ve ne amaçla geldiği hala gizemini koruyor. Çölün ortasında olmasına rağmen oldukça parlak ve gözle görülebilir olması dolayısıyla onu gören herkesi hayrete düşürdü. Yetkililer çölde bulunan bloğun bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Stanley Kubrick'in yönettiği The Space Odyssey filmindeki bir grup primatın yemek için ıssız bir yerde kavga ettikleri esnada yanlarında beliren siyah taşın çöldeki metal bloğa benzemesi sebebiyle bu cismin filmin etkisinde kalmış bir çılgın tarafından dikilebileceğini söylüyorlar. Peki, filmde primatların metal bloğu keşfetmesiyle yeni bir çağ başlamıştı. Sizce bu metal blok günümüzde yeni bir dünya düzeninin kurulduğu bu dönemde yeni bir çağın başlangıç simgesi olabilir mi? Ya da yeni bir algının içinde miyiz? Düşüncelerinizi videomuzun yorumlar kısmına belirterek bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.